Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görülmez. Saçlarım bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşup da doktoru bulursun. Doktor gelir odana, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup da anneyi çağırma. Tombik tombik, ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görülmez. Saçlarım bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşup da doktoru bulursun. Doktor gelir odana, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup da anneyi çağırma. Tombik tombik.